Kızım, her gün bu kadar nefesi nereden alıyorsun sen?
Anne, sana bir şey soracağım. Benim babam kim?
Durduk yere babanı neden sordun ki sen? Babanla ilgili konuşmayı sevmiyorsun ki. Baban yok senin. Ve nerede olduğunu da bilmiyorum.
Neyse boş ver. Al sana biraz nefes veriyorum. Yardım olan birilerine verirsin. Görüşürüz, okula gidiyorum ben. Ece bir dakika. Bugün okul müdürünü hiç gördün mü sen?
Hayır, bugün okula hiç gelmedi sanırım. Müdürü ne yapacaksın ki?
Ben onunla konuşmam lazım. Peki evini biliyor musun sen?
Ya kızım saçmalama. Okul müdürünün evinde ne yapacaksın?
Bak gerçekten bana neden her gün bu kadar nefes gönderdiğini öğrenmem lazım. O belki benim babam olabilir.
Tamam o zaman bekle. Bu ders bitsin. Sonra gideriz beraber.
Teşekkürler. İyi ki varsın biliyorsun değil mi?
Merhaba, buyurun.
Merhaba. Ben okulun müdürüne bakmıştım. Acaba evde mi kendisi? Çok acil bir şey konuşmam lazım onunla.
Hayır, kendisi evde değil. Bir süreliğine de olmayacak. Ama ben geldiğini söylerim.
Çok teşekkür ederim. Mida geldi derseniz o beni tanır.
Ne oldu, konuştun mu?
Hayır, konuşamadım. Gitmiş. Bir süreliğine de olmayacakmış.
Tamam, sıkma artık canını bak. Mida bak, aradan neredeyse bir sene geçti. Unut artık onu ne olur.
Olmaz. Nasıl unutayım ben? Bir sene içinde her gün bana nefes gönderdi. Ve ben bunun nedenini bilmek istiyorum artık. Sormak istiyorum.
Arkadaşlar, bütün sınıf toplanarak geziye gitmek istiyoruz. Gelmek isteyenler listeye adını yazdırsınlar.
Ama hocam benim nefesim az.
Benim de çok az.
Herkese nefes ben verebilirim.
Teşekkür ederiz Mida.
Çok iyisin Mida, teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Sen kafayı mı yedin? Neden herkese nefes dağıtıyorsun?
Bilerek yaptım. Nefesimin azaldığını görünce gelir belki. Konuşurum hem ben onunla.
Tamam Mida bak ama nefesini çok dikkatli kullan, tamam mı?
Hocam duralım artık ne olur.
Evet hocam, çok yorulduk. Nefesimiz yetmiyor artık.
Mida, senin çok az nefesin kalmış.
Nefesim azalıyor. Sen biliyordum geleceğini. Sana bir şey sormam lazım. Sen benim babam mısın? Nasıl?